Herkese merhabalar, ben Draco. Yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Bitcoin ve Ethereum grafiklerini inceleyeceğiz. İkisi de önemli direnç seviyelerinin üzerlerine çıktı. Son durumlarına bakacağız. Artık fiyat grafiği bizlere neler gösteriyor? Bunların üzerinde duracağız. Şimdi Bitcoin ile başlayalım. Buradaki işte 24.000 dolar bölgesi olarak diyebileceğimiz yeri çok sayıda konuştuk. Sürekli konuştuk ve en sonunda artık fiyat buranın üzerine attığını söyleyebiliriz. Şu anki hareketi en azından şimdilik bir retest olduğunu söyleyebiliriz. Peki bunun sonrasında neresi var? Önündeki direnç neresi? Hemen buna bir bakalım. Tabii ki bu dirençleri belirleyebilmek için geçmiş verilere bakmamız lazım. Son verilere baktığımızda, yani Mayıs ayındaki verilere baktığımızda fiyatın önünde şurada bir küçük bir bölge olduğunu, küçük zaman dilimindeki bir direnç olduğunu görmekteyiz. Hem şuradaki hareketten dolayı hem de şuradaki hareketten dolayı burada bir direnç olduğunu söyleyebiliriz. Burası da işte bakacak olursak 26.850 dolar bölgesine denk gelmekte. Ancak bizim için önemli olan yer buradaki 29.000 dolar bölgesi. Burada fiyat destek olarak çok güzel çalışmıştı. Fiyatı belirli bir süre üzerinde tutmayı başardı. Ancak sonrasında kırılımlarla birlikte hızlı bir düşüş olduğunu görmekteyiz. Haliyle destek olarak bu kadar güzel çalışan bir yerin direnç olarak da aynı kuvvette çalışmasının yani muhtemel olduğunu düşünüyoruz. Peki şimdi güzel şeylerden bahsettik. Ne olursa işler değişir diyelim. Yani kötü konuşmak yerine ne olursa işler değişir diyelim. Fiyatın evet şimdi tekrardan bu bölge üzerine geldiğini görmekteyiz. Şöyle 4 saatlik grafiği alsak biraz daha rahat ederiz. Fiyat tekrardan evet şu an bu bölgede duruyor. Burayı retest ettiğini söyleyebiliriz. Ancak nasıl desem bizim için kırmızı ışık, yani bir uyarı niteliğinde olacak şey fiyatın tekrardan altına düşmesi olacaktır. En önemli şey ise bunun ikinci şeyi şurada bir son dip bölgemiz bulunmakta. Fiyat hadi diyelim altına sarktı, bir nebze halen umutlarımızı koruruz. Ancak buradaki son dip bölgesinde altına sarkarsa işte o zaman nasıl desem olumlu gelişmeleri tekrardan bir kenara bırakıp biraz daha tedbirli, biraz daha dikkatli işlem açmaya başlarız. Dediğim gibi ilk olarak burada fiyatın altına inmemesini bekleyeceğim. İndikten sonra ise eğer burada son dip bölgesinde altına kırarsa artık o zaman işlerin değiştiğini varsaymaya başlayacağım.
Şimdi gelelim Ethereum'a. Ethereum'da aslında şu an durum biraz daha iyi. Ki Ethereum'da da burada bir işte 1700-1800 dolar direnç bölgesi olduğunu söylüyoruz. Bazı arkadaşlar, şunu da hemen açıklamak istiyorum. Bazı arkadaşlar işte neden bu bölgeler bu kadar büyük? Çünkü aslında baktığımızda bunlar, bu bölge filan işte günlük grafikte veyahut daha büyük grafikte incelenen şeyler, yapılar. Haliyle işte o zaman dilimine çıktığımızda bunlar işte o zaman diliminde çok göze batmıyorlar ama işte günlük, 3 günlük grafikteki bir desteği veyahut direnci işte 4 saatlik grafikte inceleyince haliyle daha kalın görünmekteler. Ki buradaki zaten bu bölgeyi de işte sürekli olarak açıkladık. Hepiniz buna vakıfsınızdır diye düşünüyorum. Fiyat işte son yükselişle beraber buranın üzerine çıktığını görmekteyiz. İşte bir belki retest olabilir. Bitcoin için söylediklerim yine burada da geçerli. Yani yine aynı şekilde takip edeceğim. Buradaki destek bölgesinin artık kırdığı için destek bölgesinin altına sarkmamasını nasıl desem, işlerin değişmemesi için destek bölgesinin altına sarkmaması gerekiyor. Aynı şekilde son dip bölgelerini takip etmeye devam edeceğim. Burada güzel olan şey şimdilik şu işte tepe bölgesini bir şey de olsa, nasıl desem, bir tık da olsa geçmiş durumda olarak gözüküyor. Yani grafiği aslında biraz daha Bitcoin'e göre iyi durumda. Ancak dediğim gibi buradaki hem Bitcoin'deki işte 24.000 dolar bölgesi, buradaki de 1800 dolar bölgesine yakından takip etmeye devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese karlı işlemler dilerim.